Ezgi Baylar saçı.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Sen mi hatırlamıyorsun?
Yani gerçekten hatırlamıyorum yani ben.
Doğru söyledin değil mi? Ezgi sen yaptırmıştın.
İsmail Y K saçı falan bence.
Aynısı.
<laughs>
Yani sen bu kadar çok bunun altını çizerken
Ama zaten kaç tane saç modeli var ki? Yani ne yapabilirim artık?
cümlemi bitirmedim.
Diktim bile.
Cümlemi bitirmedim. Gözünü de devirme. Yine devirdin. Kendini izlerken görüyor musun ne kadar çok göz devirdiğini?
Yani evet. De isteyerek yaptığım bir şey değil.
Tamam, isteyerek yapma o zaman. İste yani bunu yapmamayı. Sen bu kadar çok bunların altını çizerken birisi senin saçına benzer bir şey yaptığında benden özenmişsin diyorsan aynısını tıpkısı bu saç.
Daha önce Ezgi.
Benzeri değil, aynısı. Ve o gün on verdim ben Ezgi'ye. Bunu yaptığı gün. Çok güzel çünkü.
Ya ben anlatamamışım ama.
Kaç tane saç modeli var derken milyon tane saç modeli var.
Yani bence artık buna ne yapabilirim ki? Ya at kuyruğu yapabilirim. Ya bence saç modelleri zaten herkes yapabilir. Birinden görmeme gerek yok. Ben bu modeli gerçekten ilk...
Birinden görmene gerek yok. Evet, ben herkes yapabilir taraftarıyım zaten. Ama ondan bundan sonra o zaman kimse de çıkıp benim saçıma benziyor, bana öykünüyorsun diyemezsin.
Ama ben kombinden bahsetmiştim.
Yo, Çiğdem saçını da benzer bir saç yaptığında nasıl yürüdü?
Ama abiye bir kıyafetin üstüne saç tokası takıp aynısını yapmıştı.
Nasıl Birazcık susar mısın? Orada bir saattir ben sizi dinledim. Birazcık da sen beni dinle. Ceketini de giy üstüne çünkü iyi görünmüyor şu an.
Ah!
Size böyle tatlı davranıyoruz hepinize. Ve siz bunu gerçekten ciddiye alıyorsunuz sanırım. Biraz kendinize gelin. O çantayı fırlatmayı da ben sana gösteririm.
Sa- çantamı fırlatmadım. Sadece mikrofonu düşürmemek için attım.
Gördüm ne yaptığını. Beni ilgilendirmez.
Yapabileceğim bir şey yoktu ama.
Hareketlerinize dikkat edin.
Hayır, bu size bir tepki değildi. Bunu...
Tamam. Ben biliyorum neyin tepki olduğunu, neyin olmadığını. Çok sevimlisin, çok tatlısın dedikçe çığırınızdan çıktınız hepiniz. Madem öyle, ben bundan sonra en agresif halimle, en düşük puanlarımla karşınızdayım. Şımarmanın bir manası yok.
Şımarıklık olarak ne yaptıysam özür diliyorum.
Özür dileyecek şeyler yapmayın. O hırkayla olmaz. O ayakkabıyla olmaz. O çantayla olmaz. E onları çıkartınca da geriye bir şey kalmadı. Konuşurken de yüzüme bak. Ne oldu, ağlayacaksın mı? İşte şımarıklık bu yaptığın mesela. Suratıma bak.
Ağlamak istemiyorum.
Ne oldu, gülüyordun biraz önce. Kıkır kıkırdın.
Ben gülerken kimse ağlamıyordu. Biri yanımda ağlarken gülmedim ya da gülünecek bir şey yokken gülmedim. Programın akışını değiştirecek bir şekilde de gülmedim.
Programın akışını değiştirecek bir hareket yapıyorsun şu an. Çok biliyorsun. Bundan sonra hepinizin ayarıyla oynayacağım. Var mısınız? Ben varım. Hadi bakalım, hodri meydan.